Aileye telefon ettim. Ee, onlar da memnuniyetle karşıladılar. Şimdi annemin yanına götürüyoruz onu. Beraber olacağız.
Kenan Işık sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda çok önemli bir yönetmen, çok önemli bir yazardı. Hem ekran önünde hem tiyatro sahnesinde e, çok önemli işlere imza atmış, çok önemli bir e, tiyatro insanıydı.
Örnek bir sanatçı idi. Kenan Işık kardeşimiz bilgisiyle, birikimiyle, duruşuyla, ahlakıyla böyle bir sanatçımız idi.